Merhaba sevgili dostlarım, umarım iyisinizdir. Ben iyi değilim, teşekkür ederim. Bugün konumuz saç. Şimdi ben 36 yaşındayım ve yaklaşık 20 yıldır wax, jöle, sprey gibi saçı tutup akşama kadar idare edecek şeyleri kullanıyorum. Şimdi geçen hafta uyandım, yine böyle bir fön çekiyorum. Saçıma bir baktım, saçımın arasının açıldığını, böyle saçlarımın aralarında boşluk olduğunu gördüm. Bizim zaten anne tarafı ve baba tarafı ırsi hiç saçlı insan yok. Yani sülaledeki tek saçlı insan benim. Zaten saçın öyküsü komedi. Kullandığımız zaten ürünler de ortada. Bunların hepsini birleştirdiğinizde sonuç olarak 36 yaşındayken bu kadar saç olması bile şu an iyi yani. Bu boşlukları fark edince biraz moralim bozuldu. Ben de bir yenilikçi bir harekete geçip artık şu wax, sprey gibi şeyleri şöyle 6 ay, 1 sene şöyle bir hayatımızdan çıkaralım. Bakalım ne değişecek diye bir operasyona başlayacağım. Bu esnada videolar izledim. 3-5 tane doktorun, gerçekten bu işte iyi olan doktorların videolarını izleyerek şöyle bir ilaç kullanmaya karar verdim. Bu ilacı kullanırken kesinlikle sıcak uygulama, fön, wax ve sprey gibi şeyler olmayacak. Bir 6 ay bu şekilde yaşayacağız. Ve bu 6 aylık periyotta birinci gün, birinci hafta, birinci ay, ikinci ay, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ayların videolarını çekerek böyle onları baştan sona bir kolaj yapıp bir video haline dönüştürüp sizlere yayınlayacağım. Bakalım 6 aylık süreçte saçlarımızda nasıl bir değişim oluyor? Onu gözlemleyeceğiz. Birinci gün itibariyle şu an bir uygulama yaptım, bir duş aldım ve direkt kamera karşısına çıktım. Kesinlikle saça bir şekil vermedim. Kamerada, videoda güzel çıkmak için özellikle süslenmedim. Durum bu. Birinci gün videosunda saçların gördüğünüz gibi şu kısmı bu kadar geride. Zaten benim saçımın yapısı da böyle bu arada. Ben ortaokuldayken, lisedeyken de benim saçlarımın burası gerideydi. Benim hiçbir zaman şöyle düz bir saçım olmadı. Onu söyleyeyim. Ama tabii buralarda da bir gerileme olduğu muhakkak aşikar. Bakalım burada nasıl bir değişim olacak. Bizim şu an bu saçı anlayabilmemiz için 3 tane kriterimiz olacak. Birinci bölüm bu kısımlar. İkinci bölüm saçın tepe noktası. Görünüyor mu şu an videoda bilmiyorum ama muhtemelen görünüyordur. Saçın tepe noktası benim yine düz değil, spiral bir şekle sahip olduğu için zaten ondan dolayı da biraz açıklık gözüküyor. Bakalım tepe noktası, yan noktalar ve saça şekil verdiğimiz zaman arada gözüken bu zayıflık, boşluk hissi ortadan kalkacak mı? Bunu gözlemleyeceğiz, bunu deneyimleyeceğiz. Ve sonunda da işte nasıl kullandım, ne kullandım, hangi günler kullandım, nasıl bir yoğunlukta, nasıl bir yöntemle kullandığımı da tarif edeceğim bir kısım olacak. Yaklaşık 20-25 dakikalık bir videoda bunu toparlamış olacağız. Siz bu videoyu izlerken ben bu tedavi sürecine kendi kendime karar verip bu işi başlattığım sürece başlayalı yaklaşık da 8 ay gibi bir süre geçmiş olacak.
Gözlemleyeceğiz. Bugün birinci gün. Birinci gün halimiz bu. Saçımız bu. Gayet çirkiniz. Bakalım 6. ayın sonunda nasıl bir video bekleyecek bizi. O zaman birinci hafta videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoş. Merhaba dostlarım. Bir söylenilen sözün bir daha söylenmediği, Türk siyasetçilerinin verdiği vaatler gibi vaatler verip asla bunların yapılmadığı, şu videoyu bir savcılığa izletseniz dolandırıcılıktan 6 ay yatarının olduğu, en az bal satan TV kanallarındaki bal satıcılarının verdiği güven kadar güven verdiğim videoma ikinci kez hoş geldiniz. Videoya böyle bir giriş yaptım çünkü şu videoda az önce anlattıklarımın hiçbirini yapmadım. Çünkü bir hafta ve bir ayda hiçbir şey olmadı. Olmadığı için de sizin kıymetli vaktinizi çalmak istemedim. Bu yüzden olayı biraz daha farklılaştırdım. Bir tüp, iki tüp, 3 tüp, 4 tüp, 5 tüp, 6 tüp, 1 tüp, 2 tüp, 3 tüp, 4 tüptür, 5 tüptür, 6 tüptür, 7 tüptür. <laughs> Demedim videoya ya. Olayı tüp videosuna çevirmek istiyorum. Olayı tüpe çevirdim arkadaşlar.
Ne diyor lan bu? Tüpünü sikerim senin.
Bir tüp, iki tüp, üç tüp gibi böyle tüplere çevirdim. Şimdi bir tüpün bana gitme süresi yaklaşık 1,5 ay civarı sürdü. Nasıl kullanıyorum? Her akşam muhakkak 3 ila 5 puf. Yani bu bazen 3 oluyor, bazen 5 oluyor. Kafamdaki zemini ıslatma şekline göre değişiyor aslında bu. İşte her yerini ıslatabildiysem o akşam 3 ya da ıslatamadıysam 4 veya işte 5, 3-5 puf arası. Yani gözle görülür derecede şu an bir değişimin olduğunu ben hissediyorum. Nasıl hissediyorum? Saç tellerim kalınlaştı. Bunu fark ediyorum yani. Daha dolu. Yani ilk videoyu çektiğimde incecik saç telim vardı. Şu an saç tellerim biraz daha dolu. Tabii bunun tek nedeni şu an minoksidil kullanıyor olmak değil. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de fönü bırakmış olmam, vaksı bırakmış olmam, kafaya sıcak uygulama yapmıyor olmam. Onları birleştirip şu kutuyu da kullandığım zaman üzerine saç tellerimde tabii şu an bir kalınlaşma söz konusu oldu. Saçın doluluk ve boşalan yerlerindeki genişlemeleri şöyle göstereyim. Yani hani öyle gözle görülür derecede yok tabii ki ama ilk videoda az önceki gördüğünüz saça nazaran şu an mesela şuralarda böyle minik minik bebek tüyü dediğimiz şeylerden böyle ben görüyorum aslında. Birazcık çıktı bunlardan. Saçın şu aralarına baktığım zaman ki o doluluğu ve seyrekliği, o kısımları da biraz böyle bebek tüyleri biraz daha karartmış kafayı. Kararttığı için de o boş görüntü nispeten yok bir önceki videoya göre.
Gördüğünüz gibi üst tarafta fazla bir değişim yok. Çünkü yani bir ayda, bir buçuk ayda böyle saç çıkmadı. Ama şu aradan baktığım zaman seyrekliğin birazcık daha böyle bir nebze daha toparlandığı, şuralarda bebek tüylerinin çıktığı gözle görülüyor. Yani ben bunu anlayabiliyorum. Artı saçın kalınlığı biraz daha değişti. Yani saçın et kalınlığı biraz daha kalınlaştı böyle. Biraz hacim güçlenmiş gibi hissediyorum yani. Tabii dediğim gibi bunun en büyük sebebi zaten sıcak uygulamayı yapmıyor olmak, wax'ı sürmüyor olmak, kafayı rahat bırakmış olmak. Kafa biraz tazelendi doğal olarak. Şu an ikinci tüpünün daha yeni başlangıç kısmındayım. Zaten bu tarz uygulamalar ve metotlar 2 ila 4 ay arasında belirgin böyle gözle görülür sonuçlar vermeye başlıyor. Bunu görmemize de zaten bir tüp bilemedik, en fazla ikinci tüp, yani dördüncü ayda bunu görüyor olmamız lazım. Ama 2 ayda bile şu bebek tüylerinin çıkmış olması, kafamın biraz daha toparlanmış olması, saç tellerinin biraz daha genişleşmiş ve gürleşmiş olması beni şahsen biraz mutlu etti yani. Saç dökülmelerinin azaldığını fark ettim. Saç dökülmeleri biraz daha azaldı. Sabahları kalktığım zaman veya işte banyoda veya işte saçlarımı sabahları işte düzeltmeye çalıştığım zaman artık eskisi kadar saç dökülmüyor. Artı bir parantez daha açayım bu süreç içerisinde. Şimdi 20 yıldır sigara kullanan birisi olarak ben yaklaşık 10 gündür sigarayı bıraktım. Artık sigara içmiyorum. Şimdi sigarayı bırakmış olmanın tabii saç ve tüm vücuda daha doğrusu bir yararı olacak. Tabii bunun saça da yararı olacak. Şimdi süreci bu şekilde ilerlettiriyoruz. Bakalım ikinci tüp bitince, üçüncü tüp bitince, dördüncü tüp, beşinci tüp bunlar bitince saçımızda nasıl bir değişiklik olacak, nasıl bir gözlem yapacağız? Bunu takip edeceğiz şimdi bu videoda. O zaman ilk videoyu şöyle toparlayalım. Saçımız birazcık gürleşti. Saç tellerimiz birazcık gürleşti. Aralardaki o bebek tüylerini gözle görebilir hale geldim. Biraz yaklaşsam görür müsünüz emin değilim. Şuralarda böyle bebek tüyleri biraz kendini gösterdi. Tabii ki o bebek tüylerinden dolayı, şimdi o bebek tüyleri muhtemelen içeride de oluşuyor. O yüzden saçımı şöyle artık sabahları baktığım zaman aynadan böyle aralarının eskisi kadar, en azından şu videoda olduğu kadar açık olmadığını görmeye başladım. Ve tabii bu da beni psikolojik olarak biraz da rahatlatıyor. En azından saçın toparlanabileceğine ya da düşenlerin veya dökülenlerin tekrar çıkmasından ziyade mevcutu koruyabileceğime biraz inancım geldi. Zaten buradaki olay aslında bu. Dökülenleri geri getirmek gerçekten zor bir ihtimal ama şu bebek tüylerinden de gördüğümüz gibi biraz toparlanacak. Ama zaten burada bizim amacımız mevcutu korumak. Yani şu kafayı koruyabilirsem ne mutlu bana. Siz de böyle düşünebilirsiniz yani. Bilmiyorum, sizin tabii beklentiniz, kafa yapınız, saç yapınız nasıl, bunu oturup konuşmamız lazım. Ama benim şu saç yapım ve kafama baktığım zaman ben mevcutu koruyabilirsem bu bana yeter. Yaklaşık olarak 2 aydır bu tedaviye başlamış bulunuyorum. 2 aydır da kafamın geldiği şekil bu. Nispeten iyi, yani görüntü olarak Biraz daha toparladı. O zaman ilk videomuz saç dökülmesiyle alakalı birinci tüp bitiş videomuz, ikinci aya giriş videomuz bu şekilde sonuçlandı. Ben nispeten olumlu olduğunu düşünüyorum. Bebek tüyleri, saç kalınlaşması, saç telinin biraz daha etleşmesi, hacimlenmesi ve biraz daha dökülmelerin azalması olarak gözlemleyebiliyorum şu anki süreci. Bakalım bundan sonraki süreçte bizleri neler bekleyecek. O zaman bir sonraki güven verilmeyen videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En önemlisi